Selamünaleyküm arkadaşlar. Hemen hızlıca bir video daha paylaşayım ben sizlerle. Arkadaşlar, Phantom'a giriyorsunuz. Phantom'dan şuradan çıkalım. Sıfırdan göstereyim. Arkadaşlar, normalde geldiğiniz zaman hesabınızda burası olacak. Bu arada yükselmesi lazım biraz daha. Dünyaya tıkladık. Arkadaşlar, Orco SO. Eğer burada göremezsiniz, şu üst tarafa Orco yazın ki gelsin. Orca yazdıktan sonra direkt bulursunuz, bağlanırsınız. Burayı yaptığınızı düşünerek devam ediyorum. Arkadaşlar, cüzdanınız bağlıysa şu sağ alttan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz, izin ver diyorsunuz ve cüzdana bağlıyorsunuz. Arkadaşlar, Whirlpool'dan yapıyoruz. Burada Explorer'da şu alt kısma indiğiniz zaman şu filtre bölümü var. Filtre bölümüne Bop yazıyorsunuz. Bop'a tıklıyoruz. Arkadaşlar, şu anda ödülü sadece Bop USDC olarak veriyor. Bakın burada Orca Reward ile Bop Reward ödülleri var. Bunlar haftalık ödüller arkadaşlar. Haftalık havuzdaki bölünen ödüller. Buraya geldikten sonra depo istiyoruz. Arkadaşlar, bu kısımda önemli olan 4 tane bölüm var. Aktif, pasif, custom, full range. Şimdi buradaki mevzuyu hepimiz bilemediğimiz için, yani çok idrak edemediğimizden dolayı benim şu şekilde yaptığım bir kısım var. Onu göstereceğim size. Arabayı şöyle bir sağa çekeyim. Arkadaşlar, geldim. Burayı seçtim. Çevir dedim. Daha yüksek verim ve sapma kaybı diyor. Sık sık yeniden dengelemek gerekiyor diyor. Yani buradan anladığım şey şu. Kazanç olarak yüksek ama o yani USD ile BOP'un arasındaki dengeyi kurman gerekiyor. Buradaki mevzumuz bu. Ben burada yani çok sık sık yeniden oraya para yatırıp o dengeye uğraşmaktan pek mümkün değilim. Ondan dolayı yapmadım. Devam ediyoruz. Pasife bakalım. Pasifte ne yazıyor? Çevir dedik. Daha düşük verim ve sapma kaybı, daha az sıklıkla yeniden dengeleme. Buradaki kazanç da yüksek diyor ama diyor yine dengelemen gerekiyor diyor. Öyle başıboş bırakamazsın diyor. Arada bir dengelemen yapman gerekecek diyor. Custom kısmı profesyonel bölüm. Buraya komple kendiniz ayarlıyorsunuz. Yani dip seviyesiyle yüksek seviyesini kendiniz belirliyorsunuz. Buraya da bence yapmayın. Yani şu kademe seviyelerini siz belirliyorsunuz.
Ben kendim şahsen bunu yaptım. Bunu yapmamın sebebi de şu. Yine geldim, çevir dedim. Kullanıcıların herhangi bir fiyatta işlem yapmalarını sağlayın. Daha düşük getiriler elde edeceksiniz. Ancak bu pozisyonu yeniden dengelemeniz gerekmeyecektir. Yani şuna BOP ekleyeyim, buna USD ekleyeyim gibi bir şey yapmanıza gerek yoktur diyor. Ben dakikada bir bunlarla uğraşabilecek birisi değilim. O kadar vaktim de yok. Ondan dolayı ben full range'de devam ettim. Siz de buradan hangisini istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Next diyorsunuz. Arkadaşlar, buradaki mantığımız neydi? Adamlar bize dediler ki 6250 tane BOP'u stake edin. Geldik, 6250 yazdık. 6250 BOP'un karşılığında 65 dolar istiyor bizden. Yani cüzdanınızda hem 6250 tane BOP olacak. Ayrıca de 65 dolarınız olacak. Totaliniz 130 dolar bir paranız olacak ve bunu yatır diyeceksiniz. Buradaki mevzumuz bu şekilde. Bir tık geri geleyim. Bir de aktivite hesaplamasını yapalım. Ne kadar alıyor? Next dedim. Yine aynı şekilde 6250 yazdım. Aşağıya 11 dolar istedi. Totaline de 76 dolar dedi. İşlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Hangisini yaparsanız tercih sizin. Bunu yaptıktan sonra okeyliyorsunuz ve mevzunuz devam ediyor. Yani şöyle olacak. Trade preview diyecek. Trader'ı göster diyor. Onayla diyorsun. Onaylamış oluyor. Önemli olan arkadaşlar, şurada 6250'mizi görmeniz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.